Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. İster kahvaltıya, ister gün içinde hazırlayacağınız sofralarınıza yakışacak sıcacık, tel tel ve yumuşacık katmer tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Kolay hazırlayabileceğiniz tel tel olan katmer tarifini denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum ve tarifime geçiyorum. 4 su bardağı suyumu kabıma alıyorum. Bir paket kuru maya ve 2 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Ta ki maya eriyene kadar. Unumdan bir miktar ilave edip karıştırıyorum. Unumu aşama aşama kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Tekrar bir miktar daha unumu ilave ediyor, tekrar karıştırıyorum. Artık spatulamı çıkarıp elimle yoğuracağım. Benim 8 su bardağı unum vardı ve geri kalan unumu da ilave ettikten sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Evet, ben hamurumu bayağı bir yoğurdum, toparladım. Sonra bir miktar daha yoğuracağım. Masamın üzerine alıyorum. Bir miktar daha yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde ettik.
Kesme aparatımla hamurumu birkaç parçaya ayırıyorum. Bir miktar un serptikten sonra rulo yapıp sonra bir mandalina büyüklüğünde hamurumu kesiyorum. Yuvarlıyorum. Bir tahtanın üzerine bir miktar yapışmaması için un ilave ediyorum ve hamurlarımı onun üzerine diziyorum. Üzerine bir poşet seriyorum ki hamurlarım kurumasın ve nemli kalsınlar. Hamurumu 15 dakika dinlendirdikten sonra açmaya geçiyorum. Çok rahat ve kolay açılıyor. Evet, hamurumu açtıktan sonra hazırladığım tereyağı ve sıvı yağ karışımını açtığım hamurların üzerine bir miktar sürüyorum. Sonra kenarından başlayarak hamurumu yuvarlıyorum ve gül böreği tarzında böyle bu şekilde yapıyorum. Sonra tekrar bir tane daha açacağım arkadaşlar.
Evet, bunu da yağlayacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kenarlarını üzerine kapatıp her yerine yağ ulaşsın diye tekrar hamurumu böyle yuvarlıyorum ve tekrar gül böreği tarzında hazırlıyorum. Ve ben bu şekilde açtım ve borcama koydum. Sonra üzerini kapatıyoruz ve buzdolabında 15 dakika bekleteceğiz. 15 dakika beklettikten sonra artık katmerlerimizi açabiliriz. Önce bir miktar elimle açıyorum. Sonra oklavayla açmaya devam ediyorum. Birazcık un serpiyorum yapışmaması için. Tekrar bir tane daha açıyorum. Önce elimle, sonra da oklavayla açmaya devam edeceğim.
Şimdi artık pişirmeye geçiyoruz. Bir miktar yağ serpiyorum ve bu katmerlerimin daha güzel kabarmasını sağlıyor. Bakın nar gibi kızardı. Gerçekten pufur pufur kabardılar. Bu şekilde katmerlerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Bakın nar gibi kızardılar. Tekrar bir miktar tavama yağ serpiyorum ve katmerimi koyuyorum. Tekrar üzerine yağ serpiyorum. Evet, yine mutlu son, katmerlerim pişti. Çok güzel oldular. Bayağı da bir bereketli oldu. Bayağı bir katmerim çıktı. Ve bu şekilde yumuşacık görüyorsunuz. Evet, bir de iç dokusuna bakalım. Nasıl kat kat tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Bakın incecik. Evet, yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Şimdiden yapanlara afiyet olsun, şifa olsun, hoşça kalın.